Kalıcı ve kararlı bir barış için, savaş politikalarına artık yeter demek için, Amed'den gelen bu çağrıya omuz vermek için geldik. 90'lı yıllardan bugüne Türkiye'de feminist hareket ve kadın hareketi Kürt sorununun demokratik çözümü için sözünü hep barıştan yana kurdu. Yakın zamanda da henüz meclisin gündemi de değilken İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, Çukurova'dan, Amed'den ve daha birçok şehirden örgütlü örgütsüz onlarca kadın barış ihtiyacını gündemleştirmek, demokrasi, eşitlik taleplerimizin barış talebimizle iç içe olduğunu anlatabilmek için barışa ihtiyacım var diyerek bir araya geldik. Biz bu savaşı, savaş politikalarıyla güçlenen bir iktidarın erkek egemen totaliter uygulamalarını en derinden yaşadık. Dünyanın her yerinde barış süreçleri konuşulduğunda bunu egemen siyasetten önce kadınların dillendirdiğini, barış için tarihin her döneminde kadınların mücadele verdiğini, barış için yol haritasında olmazsa olmaz unsurun kadınlar olduğunu görüyoruz ve kalıcı ve onurlu bir barış için bu süreçte biz de varız. Çünkü barışa en çok da kadınların, LGBT artıların ihtiyacı var. Çünkü savaş sermayeyi büyütürken erkek egemenliğini de güçlendiriyor, şiddeti normalleştiriyor. Kadınların bedeni, emeği bu totaliter rejim altında kontrol altında tutulması gereken araçlar adeta. 10 yıllardır gördüğümüz şey şiddet, ölümler, baskılar, sömürü, talan ve yıllardır birlikte sesleniyoruz. Edi bese. Devlete soruyoruz. Şimdi kardeşlikten bahsediyor. Demokratik bir toplumda yaşayabilecek miyiz? Kürt halkına 10 yıllardır uygulanan saldırı siyaseti son bulacak ve eşit yurttaşlar olabilecek miyiz hep birlikte? PKK Fesih Kongresi'ni ilan etti. Peki devletin de bir adımı olacak mı? Biz Barış'a İhtiyacım Var Kadın İnisiyatifi olarak bu süreçte kadınlar açısından onurlu bir barış için gerekliliklerimizi konuşurken aynı zamanda 3 acil talep dillendirdik. Bu sürecin yürütülebilmesi için hemen şimdi siyaset suç olmaktan çıksın, buna zemin sağlayan terörle mücadele kanunu gibi kanunlar kaldırılsın, hasta tutsaklar başta olmak üzere siyasi mahpuslar özgür bırakılsın. Sınır ötesi harekatlara, özel güvenlik bölgesi uygulamalarına, askeri yığınağa derhal son verilsin.
Tüm kayyumlar geri çekilsin, kayyum atanmasının zeminini oluşturan ve OHAL bahanesiyle yasalaştırılan 674 sayılı kanun hükmünde kararname iptal edilsin. Gasp edilen belediyeler esas sahiplerine verilsin. Şimdi önümüzde tüm ihtimallerin olduğu bir süreç var. Biz bu süreçte barış için, eşit, özgür ve demokratik bir dünya için mücadelemizi sürdüreceğiz. Barışın kalıcılaşabilmesi için biz kadınların talepleri, sözü bu sürecin olmazsa olmazıdır. Biz hayal etmekten vazgeçmedik, eşit ve özgür bir dünyayı hep birlikte kuracağız.
Merhaba jinen delal, dayken delal, hum bi xêr hatin, ser seran ser çava hatin. Sevgili kadınlar, değerli barış anneleri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Toplumsal barış ve demokratik çözüm için yürüyoruz şiarıyla bugün Türkiye'nin dört bir yanında Kürt Kadın Hareketi'nden ve Türkiye Kadın Hareketi'nden, feminist hareketten kadınlarla bugün bir aradayız. Niçin bir aradayız biliyor musunuz? Barışı kadın diliyle daha güçlü haykırmak için bir aradayız. Niçin bir aradayız biliyor musunuz? Demokratik toplumun kadınlar açısından ne kadar önemli olduğunu ve bizsiz bu işin olamayacağını, bir parçası olmak istediğimizi ve olduğumuzu bir kez daha haykırmak için buradayız. Orta Doğu'dan, Kuzey Afrika'dan, Latin Amerika'dan, Avrupa'dan, dünyanın dört bir yanından kadınlar bu barış çağrısına olumlu yanıt verdi. Biz de Türkiye'nin dört bir yanında toplanan kadın hareketinin mücadeleci kadınları olarak barış için hep beraber bir destek, alkış ve zılgıtı yapalım mı sevgili kadınlar? Savaş şiddettir. Savaş militarist sistemin kendini gündelik hayatımızda yeniden yeniden üretmesidir. Çatışma zeminini örgütleyen erkek akıl, kadına yönelik şiddeti her fırsatta ve her yerde sürekli ama sürekli yeniden üretmektedir. Biz kadınlar savaşlarda ve çatışmalarda en fazla eziyeti çeken, tacize tecavüze uğrayan, kaçırılan, 21. yüzyılda adeta bedenleri köle pazarında alınıp satılanlar olduk. Biz kadınlar çatışma dönemlerinde kendi haklarımızın mücadelesini verirken karşımıza tırnak içinde terör yaftasıyla çıktılar. Biz kadınlar İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülsün, 6284 sayılı kanun etkin bir şekilde hayata geçirilsin dendiğinde bizlere bu savaş ve çatışma ortamında terörist yaftası yapıştırdılar. Biz kadınlar bunları hiçbir zaman kabul etmedik, bugün de kabul etmiyoruz. Ve kadınların bir parçası olmadığı barış, kalıcı bir barış olmamıştır tarih boyunca. O yüzden biz kadınlar bugüne kadar yıllar yılıdır verdiğimiz mücadeleyle hem Kürt Kadın Hareketi hem Türkiye Kadın Hareketi birbiriyle dayanışarak eylemini, etkinliğini, aklını, fikrini, barış perspektifini biz hep beraber bugüne kadar öre geldik. O nedenle biz kadınlar bütün dünya duysun ki bu topraklarda barışı mutlaka, mutlaka inşa edeceğiz. Barış, barış, barış. Benden önce konuşan arkadaşlar kadınların ortak talebini, bu sürece ilişkin ortak talebini sıraladı. Ben izniniz olursa iki şey eklemek istiyorum. Birincisi, parlamentoda oluşacak bir komisyonda mutlaka kadınlar bu komisyonun ana parçası haline gelmelidir. Ve Türkiye'nin bütün renklerinden kadınlar orada mutlaka ama mutlaka olmalıdır. Bu işin bir ayağı parlamento, evet, ama asıl ve en önemli ayağı toplumun kendisidir. Barışı toplumsallaştırmak, demokratik bir toplumu hep beraber inşa etmek için bizler mücadelemizi, aklımızı, bilincimizi, ideolojimizi, perspektifimizi hepsini seferber etmeye hazırız ve zaten bugüne kadar örgütlediğimiz pratik bunları göstermiştir. Bir noktaya daha değinmek isterim ki o da bütün bu sürecin sağlıklı bir şekilde akabilmesi için İmralı'da hala koşulları düzeltilmemiş olan Sayın Abdullah Öcalan'ın özgür çalışır koşullarının yaratılmasıdır. Son yapılan ziyarette Sayın Abdullah Öcalan barış için ve demokratik toplum için çalışan herkese selam ve sevgilerini gönderdi. Biz burada Meydanı'nda hep beraber alkış ve zılgıtlarımızla selamlarımızı ve sevgilerimizi gönderelim mi hep beraber? Sözlerime son verirken barışa olan inancımız, özgürlüğe, demokratik topluma olan inancımızın altını bir kez daha çiziyoruz. Şiddetsiz bir yaşamı inşa etmek için, kadın cinayetlerini durdurmak için, kadına yönelik şiddetle etkin bir mücadeleyi yürütüp bunu nihai bir sonuca erdirmek için bizler bu topraklarda barış istiyoruz. Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için bizler bu topraklarda barış istiyoruz. Ve bu duygu düşüncelerle bir kez daha diyoruz ki kadın, yaşam, özgürlük, mara, haya, hürriye, jin, jiyan, azadi.